Merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı birkaç videoda olduğu gibi yine yavru toplama videosu arkadaşlar. Bu gerçekten en sevdiğim konulardan birisi yavru toplama. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ve başka kanallarda da izlerken benim hoşuma gidiyor. Şu anda sizlerin hoşuna gittiğini ben hissedebiliyorum. Bu yüzden umarım beni izleyen arkadaşlarımızın bu duyguyu yaşamasını canı gönülden istiyorum. Allah umarım tüm bu şekilde hayvanları olanlardan bu duyguyu yaşamasını nasip eder. Ben gerçekten beğeniyorum. Tarifi yok çünkü sadece yaşanması gerekiyor. Burada en küçük bir yavrumuz kaldı. Gördüğünüz gibi burada. Hatta ben onu böyle size göstereyim elime alıp. Bu şekilde bir erkek yavrumuz. O da buradaki kuşumuzun oğlu. Bunların bir yumurtası olmuştu daha önce. Onların bir yavrusu bu doluydu o yumurtada. Bu şekildeki klasik mavi, yani turkuaz açık mavi bir yavru verdi. Gördüğünüz gibi suratı arkadaşlar beyaz yüz. Bunu da ben güzel bir videoda açıklayacağım sizlere. Yani sarı yüz, beyaz yüz eşlemesi nasıl olmalı, bunları da anlatacağım. Sizler de kendi yavrularınızı, kuşlarınızı eşleyerek istediğiniz hayalinizdeki yavruları çıkarabilirsiniz. Neyse, konuyu uzatmayalım. Burada sadece bir yavrumuz kaldı. Onu da gösterdim. Diğer yavrularını da sizlere hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki bebişler. Bu kırmızı göz bir fallow arkadaşlar. Böyle belli oluyor mu bilmiyorum ama. Ben şimdi buradaki yavruları sizlere söyleyeyim. Bu yavrumuz çok uzun bir zamandır bir ablamız bekliyordu bizden. Sahiplendirdik. Daha sonra buradaki erkek yavrumuz da sahiplendirdik. Bu da güzel bir yere gitti. Bir önceki kardeşi, yani bu takımın bir kardeşi vardı. 3 numaralı yuvanın. Aynı bu şekilde bir yavru vardı. Aynı yere gittiler. Bu 3 yavrudan sadece parçalı, dominant yani baskın bir parçalı bu dişi arkadaşlar. Dişi bir kuşumuz. Gördüğünüz gibi sırtı koyu yeşil. Güzel bir şekilde. Bu da yeme düştüğünü ben hissediyorum. İsterseniz buraya sabitleyelim bunları. Ve hızlı bir şekilde buradan alıp Böyle başlayalım. Buradan yavrularımızı yavaştan içeri bırakalım. Yeni yerlerine umarım hayırlı <laughs> uğurlu olur burada. En kısa sürede bunlara güzel bir şekilde bakacak kişiler sahip olurlar. Gördüğünüz gibi iki yavrumuz da birbirinin kopyası gibi ve bir tanesi de aynıydı. Onu sahiplendirdim. Şu an burada yavrular çoğaldı ve ben 5-6 tane de yavru zaten sahiplendirdim. Şu an kavga oldu şu an. Ama sen onun üzerine gittin ilk. Şöyle bir görüntü almak istiyorum arkadaşlar. Sakin olun. Şu an yeni gelen yavruları daha önceki yavrular burada baskınlık kuruyorlar. Ve ben bu yavrulara ayırınca şunu gözlemledim. Büyük yavrular küçük yavrulara, yani şu an bu 3 yeni getirdiğim yavruyu anne baba gibi besliyorlar. Aç kaldıklarında o şekilde birbirini doyurabiliyorlar. Sizlerin de hangisi yapıyor onu? Çok merak ediyorum. Bu kuşumuz. Bunu da size anlatacağım. Bu yeni bir kuş. Onu da anlatacağım en kısa sürede. Gördüğünüz gibi 4, 4 de aşağıda 8 tane yavrumuz var. Bir tane orada yavrumuz var. 9, bir de kendime ayırdığım yavru 10. Yani bir toplam 3 veya 4 tane sahiplendirdim. 2 de buradan gidecek. 5 tane sahiplendirmiş oldum. Buradaki diğer kuşlarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu karşıdaki erkek. Bu yavruyu almak isteyen arkadaşlarımız varsa bana Instagram üzerinde ulaşabilirler. Buradaki bu da arkadaşlar dişi fallow. Bu da kırmızı göz. Bu ikisi kırmızı göz. Bu dişi bir kuşumuz. Onun dışında burada çekinik bir parçalı kuşumuz var. Erkek. Hafiften bel kısmı sadece açık mavi. Bu da bir erkek kuş. Onun dışında yanında bir dişimiz var. Bu uçan dişi. Onun yanında bu erkeğin aynısı bir erkek var. Şu parmağımla gösterdiğim. Onun yanındaki parçalı da dişi. Demin ayırdım zaten. Gördüğünüz gibi iki tane bu sarı fallow erkek. Bu da parçalı açık mavi erkek. Ben onları sahiplendirdim. Hatta birkaç gün içerisinde onları vereceğim. Belki siz bir sonraki videoda onları görmeyebilirsiniz.
Şu an bu kuluçkada ben şuna dikkat ettim. Gördüğünüz gibi buradaki iki takımım vardı arkadaşlar. Yani yavruları burayı bitirmiştik. Yeme düşmüşlerdi. Burada da gördüğünüz gibi bir tane kaldı. Baba da onu güzel bir şekilde besliyor. Şu an bu iki kuluçkada 13 yavru aldım. 2 ile 3 numaralı yuvada. 13 yavrudan sadece bunun içinde dişi olanları sizlere sayayım. Bakalım. Burada bir tane dişimiz var şu an. Buffalo dişi. Parçalı dişi 2. Bir de o lilalı. Nerede? Evet, arkada. O parçalının sağında. 3. Bir tane de sahiplendirmiştim. 4 tane. 13 yavrudan sadece 4 tane dişi geldi. Diğer 9 yavrumuz erkek. Çok güzel bir rakam. Erkek arkadaşlar genelde az çıkıyordu. Benim de ve başka kuluçkalarda gördüklerim. Şu an çok mutlu oldum bu duruma. Umarım bu şekilde devam eder kuluçkalardaki oranlar. Bunların kuluçkadaki oranların artıp azaldığını sizlere söyleyeceğim bir sonraki videolarda. Bunların zamanı var ama ben sizlere bunların hepsini paylaşacağım zamanı geldiğinde. Ve yavruları nasıl, yani fazla bir yavru sayısını nasıl elde edersiniz ve dolulukla ilgili bir değer yüzde olarak bir hesaplamam var. Şu anki takımlar üzerinde, benim beslediğim hayvanlar üzerinde ve bunları size paylaşacağım. İlk defa gözlemlediğim bir bilgiyi de birkaç video sonra olacak bilmiyorum ama sizlere paylaşacağım. Siz de gerçekten artık bazı şeyleri daha basit bir şekilde anlayacaksınız diyebilirim. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, şu an kanala yeni gelen arkadaşlarımız varsa veya benim kanalıma abone olup bu videoyu da beğenmelerini rica ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar varsa, beğeniyorlarsa videomu, içeriğimi, hoşuna gidiyorsa video, lütfen beğenmenizi, kanalıma da abone olmayıp abone olmayan arkadaşlarımızın kanala abone olmasını ben istiyorum. Kanalımızın büyümesi gerçekten çok hoşuma gidiyor ve büyük bir kitleye hitap etmek istiyorum. Bu hayvanları besleyen arkadaşlarımız düzgün, doğru bir şekilde beslemelerini ben canı gönülden istiyorum. Bu yüzden çabam ve gayem bu şekilde. Sizlerin de yardımı doğrultusunda güzel bir şekilde bir mesafe kat ettik ve gerçekten daha büyük kitleyi elde edip onlara videolarımızı güzel bir şekilde sunacağım. Bunu ben canı gönülden inanıyorum. Sizlerden bu gibi destekleri söylediğim zaman gerçekten kusura bakmayın. Çünkü bazı arkadaşlarımız yani aklına gelmemiş olabilir. Kanalıma abone olmayıp ama gerçekten seven arkadaşlarımız vardır. Bu yüzden sizler de eğer ki öyleyse kanala destek verebilirsiniz. Bu yüzden bu hatırlatmaları aradan yapıyorum.
Ve yapmaya da devam edeceğim. Bilginiz olsun. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.